Sevgili Şebnem'i bekliyoruz yine şimdi. Kulaklığı çıkardım, bu sefer öyle deneyelim. Şebnem'i beklerken bu arada sorularınızı da alabiliriz arkadaşlar.
Bu arada heh, dur.
Şimdi duyuyor Şebnemciğim.
Gene ses.
Duyuyor musun?
<laughs> Evet evet bu sefer daha iyi duyuyorum üstelik.
Valla bu saatlerde o kadar çok e, canlı yayın oluyor ki sanırım ondan kaynaklanıyor. Çünkü internet çok iyi görünüyor.
E, aynı şekilde yani bu burada da öyle. Sanıyorum herkes saat dokuzda yapıyor bu canlı yayınları. Acayip yığılma oluyor. E, herhalde ondan.
E, Ramazan biraz Ramazan nedeniyle, çünkü tam saat sekizi on geçe e, iftar olduğu için dokuz çok uygun bu dönemde. O yüzden sanırım. Ben son söylediğini duymadım herhalde, çünkü ses yok diye yazdılar.
Evet evet bana da haber geldi sesin gitti e, şey yapıyor diye.
Evet.
E, şimdi de sesiniz ve görüntünüz senkronize değil diyorlar ama sana mı bana mı bilemedim. E, son söylediğim e, şunu söylemeye çalışıyordum aslında toparlarsam. E, yani e, zaten hani iki farklı insanın e, hayatı bir evin içerisinde ve birlikte götürmesi yeterince e, kolay olmayan bir şey. E, bu zorluğun içerisine bir de yirmi dört saati birlikte geçirmeyi eklediğinizde bu zorluk daha da artıyor. E, zaten e, insanların bütün davranışlarının karşı taraf açısından kabul edilen, e, doğru bulunan ve keyif alınan olması da mümkün değil. Mutlaka ki birbirimizin e, hoşuna gitmeyen davranışlarımız olacaktır. Bu hoşuna, hoşumuza gitmeyen, rahatsız edici davranışlara hangi tepkileri verdiğimiz ve tepkileri nasıl verdiğimizdir önemli olan. Yani nasıl anlattığımız, kendimizi nasıl ifade ettiğimizdir. Ee, bunu yapabildiğimizde ve konuşabildiğimizde e, aslında e, ilişkiyi korumuş, birbirimizi incitmemiş, birbirimize saygı da göstermiş oluyoruz. Yani e, birazcık e, kişisel e, iletişimler değil de davranışlar üzerinden iletişim kurmak daha doğru. Yani işte ben senin Bu davranışından hoşlanmıyorum derken orada neye vurgu yapıyoruz? Davranışa mı, kişiye mi? Kişiye vurgu yaptığımızda e, bu aslında çok daha rahatsız edici bir şey oluyor. Ama davranışa vurgu yaptığımızda davranış değişebilen bir şey ya da işte yanlış ifade edilebilir. Siz yanlış anlamış olabilirsiniz. O anlık gelişmiş bir şey olabilir. Bir sürü e, faktörü var. Bunu doğru ifade etmek önemli. E, ve tabii ki karşı tarafın verdiği yanıt da öyle. Yani işte ben senin e, yani ör, örnek e, vereyim. E, işte ben senin e, bana benimle konuşurken ses tonunu yükseltmenden hoşlanmıyorum diyorsanız karşınızdakine, karşınızdakinin dönüp sen de yükseltiyorsun demesi zaten yeteri kadar olgunlaşmamış olduğunu gösteren bir şey. Yani bu bir çocuk tepkisidir. Sen de aynısını yapıyorsun. Çocuğun vereceği bir cevap. Orada e, alınması gereken mesaj ne? Ben yüksek sesten rahatsız oluyorum diyorsa size karşınızdaki, e siz de karşınızdakine bir şey anlatmak istiyorsanız ve eğer alçak ses kullandığınızda daha iyi anlayacağını da farkındaysanız bunu bu şekilde değiştirirsiniz. Bu e, çekişmeye, kırılıp üzülmeye e, dönüşecek bir şey halini almamalı. E, bu yüzden doğru ifade edilmesinin ve doğru yanıt verilmesinin önemli olduğunu söylüyorum. Onun için söyledim, hani e, ilişkiyi tek başınıza yönetemezsiniz. Siz ilişkileri yönetmek konusunda ne kadar e, becerikli, başarılı, e, bilgili bir insan olursanız olun, ilişki iki taraflı bir şeydir. Tek başınıza yönetmeniz e, ihtimali yoktur. E, ve dikkatinizi biraz almanız gerektiğini, dikkatinizi karşı tarafı gözlemekten çekmeniz gerektiğini bir de söylemek söylemiştim en son olarak. Yani elbette e, rahatsız edici birçok davranış olabilir. Bir tanesini görüp ondan sonra başka neler yapıyor diye bakmaya gerek yok. Rahatsız olduğunuz davranışı ifade edersiniz. Ondan sonra da e, diğer rutine dönersiniz. Kendi yapmanız gereken ya da yapmak istediğiniz şeylere dönersiniz. E, burada hani e, hem sağlığımızla ilgili kaygılıyız, hem işte önlem almaya çalışıyoruz, hem e, kendimizi sıkışmış da hissediyor olabiliriz. Çünkü aslında e, hiç fark etmediğimiz bir biçimde bir özgürlük kaybına da uğradık biz. E, sosyoekonomik kaygılarınız da varsa işsiz de kalmış olabilirsiniz, iş yerinizi kapatmış olabilirsiniz. Zaten e, son derece e, şey bir durumdasınız, e, alarm durumundasınız. Dolayısıyla bu alarm durumunda e, hoşgörüyü korumak gerçekten zor. Ama başka bir nokta daha var. E, siz o rahatsız edici davranışı ifade ettiniz. Tamam, söylediniz. Karşınızdaki de yetişkin bir birey ve yetişkin olgunluğuna sahip bir birey. O da anladı. Tamam. E, ama anlamak, hak vermek demek değildir.
Anlamıştır ama size hak vermemiş olabilir. Anlamıştır, hak vermiştir ama anlamak ve hak vermek o davranışın değişeceği anlamına gelmez. Ben anlarım söylediğiniz şeyi, haklı da olabilirsiniz. Ama benim e, işte atıyorum yirmi yıldır, yirmi beş yıldır gösterdiğim davranışı siz söyler söylemez değiştirmemi beklemeniz de çok doğru bir beklenti olmuyor. Dolayısıyla bunu da fark etmemiz gerekiyor. Biz e, duygularımızı, düşüncelerimizi ya da beklentilerimizi ifade ettiğimizde karşı tarafın anladığını, hak verdiğini ve artık bundan sonra böyle davranmaya başlayacağını varsayıyoruz. Bu çok doğru bir varsayım olmuyor.
Şebnemciğim çok teşekkür ediyorum bu güzel bilgiler için. Ben sorularımın çoğunu sordum. Biliyorsun biz bir anket yapmıştık duyurduğumuzda. Ama soramadıklarım var. Onları sormak istiyorum sana.
Hı hı.
Panik atak hastası bir e, takipçimiz sormuş. Panik atak hastası olarak böyle bir dönemde beynimin beni kandırmasını nasıl engelleyebilirim?
Şimdi e, beyninin onu neyle kandırdığını bilemediğim için genel bir bilgi vereyim. E, panik atak, e, panik atakları e, insanın kendini e, daha e, tehdit altında hissettiğinde ve kaygı düzeyi arttığında daha sık yaşanan ataklardır. E, ve hiçbir panik atağı e, aman canım gelsin hadi gel tamam bir atak değil mi bu nasıl olsa geçiririm dediğinde gelmez. Daha çok e, ataklar ya gelirse, ya şimdi atak geçirirsem, ya kendimi kötü hissedersem, eyvah hastaneye gitmem gerekirse gibi kaygılar duyduğumuzda aslında biz atakları tetikleriz. O yüzden e, beynimizin bizi kandırması, beynimiz bizim beynimiz zaten, bizim de beynimizi kandırmamız mümkün. Yani beyin zaten gerçekle sanalın da çok e, ayırdına varamadığına göre o zaman bizim, yani evet ben şimdi kaygılandım, bu kaygı e, bir atağı tetikler diye de endişelendim. Ama her kaygım benim panik atağımı tetiklemiyor. Ee, üstelik ben defalarca da atak geçirdim. Bunu da geçiririm. Oturayım, bekleyeyim, gelsin, geçireyim. Ondan sonra kaldığım yerden devam edeyim dediğinde çok daha süreci e, kontrol edebilir olacaktır kişi. E, bu arada panik atak e, terapiyle geçen bir e, problem. Ee, özellikle de E M D R bu konuda oldukça etkili panik atak tedavisinde. Yani benim panik atağım var deyip de panik atakla bir ömür boyu yaşamak gerekmiyor. Ee, panik atak tedavi edilebilen bir e, ruhsal problemdir. E, kesinlikle de hani tekrarlamayacak şekilde, sıfırlanacak şekilde tedavi edilebilir.
Ben de burada bir e, az evvel bir e, katılımcının e, şeyini okumuştum, e, sorusunu. Demiş ki e, yani ben hani e, bir kaygı duymuyorum, evin içinde olmaktan da çok sıkıntılı değilim, keyfim de yerinde, bu normal bir şey mi demiş. Ha, evet, normal bir şey. Yani e, bazı insanlar da süreci böyle atlatabiliyorlar. E, keşke herkes sizin kadar e, keyifle atlatabilse. E, demek ki hayatı çok iyi doldurabiliyorsunuz diye ona da yanıt vermiş olayım burada.
Ha, ben onu çok soru olarak görmediğim için not almamıştım. Senin cevap vermen çok iyi oldu. Ee, şimdi özel bir soru var. Ee, psikoloji yani seçmenizde en büyük etken ne oldu diye soruyor. Bir, evet.
Psikolojiyi seçmemde en büyük etken. Yani e, açıkçası çok hatırlamıyorum galiba. Yani en büyük etken şu oldu diyemem. E, ben lisede karar verdim. Lise ikinci sınıfta karar vermiştim psikolog olmaya. Yani hani o e, dokuzuncu sınıftan onuncu sınıfa geçerken alan seçiliyor ya, işte fen, şimdi fen matematik, işte Türkçe matematik sayısal falan. Bizim zamanımızda edebiyat, tabii bilimler ve matematikti o.
Hmm.
Ben e, lise ikide, e, lise birden lise ikiye geçerken edebiyat okumak istediğime karar vermiştim. Benim için zor bir karardı çünkü benim dönemimde e, çok böyle insanların e, bu anlamdaki seçimlerine çok saygı duyulmaz. Daha çok şey, matematiği beceremediği için, e, feni çok anlamadığı için, e, yani başarı düzeyi düşük olduğu için edebiyatı seçili, seçiyor muamelesi yapılırdı. E, ona rağmen e, kendi isteğimle edebiyata geçtim çünkü e, psikolog olmak istiyordum. E, neden psikolog olmak istiyordum? İnsan, ben insanları seviyorum. Yani insansız bir yaşam düşünmüyorum. İnsanların olmadığı bir yerin benim için hiçbir anlamı yok. Yani dünyanın en güzel manzarasının insan olmadığı zaman e, benim açımdan çok böyle aa ne kadar güzelmiş, hakikaten çok güzel dediğim kal, kalan bir şey yok benim için. Hani benim öyle hiç hayatımda şöyle alayım başımı bir dağın başına çıkayım, orada tek başıma kalayım, şöyle bir kafamı dinleyeyim falan diye bir hayalim yok. Ben insanla mutlu oluyorum, insanla dinleniyorum, insanla eğleniyorum. Ee, en büyük etken sanıyorum insan sevgim. Ee, galiba insanlara yardım etmeyi de seviyorum. Ee, çünkü şey hani bir sürü sivil toplum örgütünün içerisinde varım. Ee, ne bileyim belki biraz da problem çözmek, yol arkadaşlığı yapmak. Ee, yani düşünsenize, siz birinin hayatını gerçekten güzelleştirecek bir sürü bilgiye sahipsiniz. Bunu niye kendime saklayayım ki? Yani birinin hayatını güzelleştirebiliyorsam, birinin mutluluğuna bir katkım olduysa, birine dokunduysam ve o dokunduğum iz onda e, sevgiyle kaldıysa, bundan daha büyük bir mutluluk düşünemiyorum ben.
Sanırım o yüzden seçtim. Yani hani lise ikide seçerken bunları düşünmüş müydüm bilmiyorum ama şimdi siz söyleyince öyle geldi aklıma.
Bu sorunun cevabını ben açıkçası bilmiyorum. Çünkü bizim dönemimizde yan dal diye bir şey yoktu. Sanırım bir öğrencimiz sormuş. Psikoloji yan dalı olarak okunabilir mi diye sormuş. Hani bilgin var mı? Yani artık günümüzde yan dallar var çünkü.
E, bu üniversiteler, bu üniversiteden üniversiteye değişen bir şey. Yani üniversitenin kendi programı içerisinde değişiyor. Ee, kendi programı içerisinde psikolojiyi yan dal olarak ya da psikoloji okurken bir başka bölümü yan dal olarak veren üniversiteler var. Ee, çok yaygın değil ama.
Ee, süremiz çok az kaldı. Senin, e, benim sorularım bitti. Tüm soruları sormuş oldum böylece. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Ha, ondan önce şey sormak istiyorum. Online terapi sen de yapıyor musun?
Evet, online terapi yapıyorum. Ee, ben bir, birkaç yıldır online terapi yapıyorum ama aslında şey yani birkaç yıl öncesinde online terapiye çok da sıcak baktığımı söyleyemem. Hani zorunluluk halinde e, yapmaya başlamıştım. Sonra baktım ki evet e, olabiliyor. E, online terapi yapıyorum. E, yani aslında tabii şeyi de destekliyorum. Yani eğer başa çıkmakta güçlük çekiyorsanız e, gerçekten yardım almaya ihtiyacınız olabilir. Yani bunun işte çok düzenli üç ay beş ay olması gerekmiyor. Bazen sadece bir seans bile sizin e, o duruşunuzu, duygu durumunuzu, hayata bakışınızı, bir sürü şeyiniz üzerinde e, böyle e, ufak tefek yıldızlar sağlayabilir size e, diye düşünüyorum. E, yani ben her zaman e, savunuyorum ki yani televizyonunuz bozulduğunda e, işte televizyon tamircisine götürüyorsunuz. E, arabanızın e, aylık yıllık e, bakımlarını yaptırıyorsunuz. Neden kendi kendinizin doktoru olmaya çalışıyorsunuz? Orayı anlamıyorum. <laughs> Yani hani e, insan işte kendi kendini tedavi edebilir e, falana çok e, şey yapamıyorum. Çok doğru bulmuyorum ben bunu. E, insan ha diğer taraftan şu kesinlikle net. Herkes kendi hayatının uzmanıdır. Kimse kimseye nasıl yaşaması gerektiğini söyleyemez, söylememelidir de zaten. Ama sizin hayatınızda bazen bir yol arkadaşına, sizi anlayan birine ihtiyacınız olabilir. E, bu ihtiyacınızı görmezlikten, görmezden gelmeyin derim ben.
Aslında bence bu da bizim toplumumuzun özellikle Anadolu'da hala bir psikoloğa gitmek bir ihtiyaç olarak görünmüyor.
Ben ona dayandırıyorum. Bunu çok eğitimli insanlarla bile konuşurken hissediyorsunuz. Aa, benim psikologluk neyim var? Aslında hani bir yeriniz ağrıdığında hemen doktora gitmeyi e, seçenek olarak görüyorsunuz. Ama ruhsal olarak iyi hissetmediğiniz halde bunu yani nedense destek almak insanlara çok zor geliyor. Hani belki değişmesi gereken bir şey bu diye düşünüyorum ben. Hani o da bir ihtiyaç diye düşünüyorum. Hani ruhumuzun da ihtiyacı var uzmanlara diye düşünüyorum açıkçası.
Yani e, yani çok katılıyorum tabii gerçekten, hani başınız ağrıyor, e, bunun iyileştirmek için bir takım yöntemler arıyorsunuz. Ruhunuz ağrıyor, duygularınız ağrıyor. Neden e, bunu e, iyileştirmek için yöntem aramıyorsunuz? Yani bu, bu bunun yöntemi e, bir psikoloğa gitmekse evet bir psikoloğa gitmek. E, bu sanıyorum e, yardım istemek, e, yani şimdi bir psiko, psikoloğa gitmek e, kısmının e, hani işte psikologluk bir şeyim yok, ben deli miyim ayrı bir bakış açısı ama bir de şey var, e, yardım istemekten çekinmek. Yani biz kolay yardım isteyebilen bir kültür değiliz aslında. Oysa yardım istemek bir olgunlaşma becerisidir. Yani kim yardım istemez? Çocuk yardım istemez mesela. Çocuk her şeyi kendisi yapmak ister. Ergen her şeyi kendisi yapmak ister. Olgun insan, gerçekten yetişkin insan e, neyi kendisinin yap, yap, yapabileceğini, nerede yardıma ihtiyacı olduğunu ayırt edebilen ve yardım isteyebilen insandır aslında. Ama bizim kültürümüzde e, bu çok iyi verilmiyor insanlara. Yani bizde her şeyi kendin yapmalısın, kendin başa çıkmalısın, işte e, kendin düşünmelisin, e, senin işte kafana takmamalısın, e, sen kendi kendinin e, uzmanı olabilirsin falan şeklinde bir, bir takım yönlendirmeler de var. Çocuklarımızı da böyle büyütüyoruz galiba. E, o yüzden hani böyle herkes e, hayatındaki tüm zorluklarla kendi başına e, başa çıkmaya çalışıyor. E, çıkabileni var, çıkamayanı var. Çıkabilenler için de o kadar hırpalanmaya gerek var mı diye de düşünüyorum. Yani hani e, bir e, size yardım edecek biriyle yol aldığınızda o mesafeyi işte altı ayda aşıyorsanız kendi başınıza o mesafeyi kim bilir kaç yılda aşacaksınız. Ya da şeyi hep söylerim, yani elinizi şöyle dayadığınızda, dayayın bakın, bunun el olduğunu görmezsiniz. Biraz uzaktan bakmanız lazım. Kendi hayatımıza bakmak da buradan bakmak gibidir. Göremezsiniz. Ne kendinizi ne hayatınızdakileri netleştirmek için biraz uzağa geçmeniz lazım. Psikolog aslında sizi oradan uzaklaştıran kişi. Bir kendi hayatınıza, duygularınıza, davranışlarınıza, değiştireceklerinize, sırlarınıza, sır olmayanlarınıza bir Uzaktan, size uzaktan gösteren kişi aslında. Ee, ama tabii burada da ben de hemen fırsat bulmuşken araya şöyle bir gireyim. E, burada da e, lütfen gerçekten psikoloji mezunu olan psikologlardan bahsediyorum ben. Lisansı psikolojiden geçenlerden bahsediyorum. Üç aylık sertifikalarla yaşam koçuyum, danışmanım diye ortaya çıkanlardan bahsetmiyorum. Psikolog unvanı psikoloji lisansı olan insanlara verilir. Yani siz başka bir bölümde okuyup gidip özel bir üniversiteden psikoloji yüksek lisansı yaparak psikolog olmazsınız. İnsanlara fayda da sağlamazsınız diyerek ben de psikologların yaralarını dile getirmiş olayım bu arada.
Peki bunun ya, kanuni bir yasal bir çerçevesi yok mu? Yani herkes ben yok mu?
Yok. Yok.
Hmm.
Yok maalesef. Yani psikologların meslek yasası yok. Ee, bizim mesleğimizi tanımlayan bir yasa olmadığı için e, yani bununla ilgili yıllardır, çok uzun yıllardır yapılan çalışmalar var ama hala e, bir sonuca bağlanamadı ne yazık ki. Yani yasayı çıkaramadık, sonuca bağlanamadı dediğim o. Türk Psikologlar Derneği bu konuyla gerçekten ciddi uğraşıyor. E, herkesin bu konuda bir çabası var. E, daha önce psikolojik danışman olan bir milletvekilinin mesela müdahalesiyle psikolojik danışmanların koşulları biraz daha iyileştirildi. Hatta onlara e, psikolog unvanını yüksek lisans ve doktorayla psikolog unvanı alma hakları sağlandı. Bu sadece bu konuyla çalışan bir milletvekilinin e, kişisel çabasıyla elde edildi ama ne yazık ki bizim haklarımız korunamadı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ülkede bir yasa e, var, e, Tababat-ı Şuabatları Sanatı diye. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında çıkmış. E, hastaya doktor bakar diyor. Sadece doktoru ve hemşireyi ve ebeyi tanımlıyor. Bizim orada adımız geçmediği için e, ve biz sağlık çalışanı olarak kabul edilip bu yasaya tabi olduğumuzdan ama olamadığımızdan bir meslek yasamız yok, bir odamız yok. E, dolayısıyla bunun bir denetimi yok. E, Türk Psikologlar Derneği'nin sahte psikolog ihbar hattı var. E, ve kesinlikle oraya ihbarda bulunduğunuzda da hukuksal süreç başlatıyorlar. Şu an elimizde e, bir tek e, bu var. E, umuyorum bu bütün bu çabalar e, sonuç verecektir ve psikologlar da e, bir odası, bir meslek yasası olan meslekler haline gelecektir diye umut ediyorum. Ama şu an e, bir denetimde olmadığı için işte iki aylık, üç aylık sertifikalarla insanların hayatlarına müdahale eden e, ve tamamen m, rantın içerisinde e, çırpınan bir e, grup var ortada. E, mesela bir pedagoji unvanı var çok kullanılan. E, çok da duyarım ben çocuğumu pedagoğa götürdüm diye. Oysa e, Türkiye'de bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında pedagoji bölümleri kapatılmıştır ve o yıldan beri pedagoji eğitimi verilmemektedir aslında. Pedagojide bir ünvan yoktur. Bu sadece ben çocukla çalışıyorum demek için kullanılan tamamen de ticari bir ünvandır aslında. E, gibi gibi e, çok da şeye hmm, suistimale açık bir alan haline geliyor tabii e, bir yasa ve bir denetim olmayınca ne yazık ki.
O zaman iş bize düşüyor. Yani bir psikoloğa gitmek istersek onun, yani tüketiciye düşüyor diyorum ben. Çünkü yıllar önce bir yöneticim şunu söylemişti. Bir ülkede insanlar talep etmediğinde bir şey değişmez demişti. E, o zaman biz giderken gerçekten psikoloğa mı gidiyoruz? Bizim bunu iyi seçmemiz lazım. O yasa çıkıncaya kadar düşünüyorum.
Evet.
E, bir tane daha soru var ama aslında sen buna cevap verdin. Psikolog olmayan kişilere başvuru yapılıp onlardan hayatınıza müdahale eden, kendi hayat görüşlerini size dayatan kişilerle karşılaşıldığı için de psikoloğa gitmek yanlış anlaşılabilir, anlaşılıyor olabilir mi diyor. Bence sen hani bu biraz önce buna cevap verdin gibi ama hani yeniden bir şeyler
Ama buna e, buna ekleyeceğim şöyle bir şey var. Aslında o başka bir bir, bir, bir taraftan başka bir açıdan bakılmış çok bence yerinde bir soru ya da işte bir yorum. Şey oluyor tabii, yani siz şimdi psikolog olup olmadığını bilmediğiniz, yani bu eğitimi alıp almadığını bilmediğiniz ama kendine psikolog diyen birine gittiğinizde ve işte bu insanların müdahalesinin sizin hayatınızda olumsuz yanları olduğunda ya da işte sorudaki kişinin söylediği gibi kendi hayat görüşünü size dayatmaya kalktığında ya da sizin talep ettiğiniz alanda daha iyi hissetmenizi sağlamadığında vesaire gibi bir şeyler olduğunda sizin e, psikolog kavramına, mesleğine bakışınız da değişiyor. Yani burada gerçek psikologlar da arada harcanmış oluyor. Ben psikoloğa gittim, bir işe yaramadı diyor. Psikoloğa da gitmiştim zaten diyor. Ya da psikologlar da böyle yapıyorlar zaten diyerek, elbette ki her mesleğin iyisi ve kötüsü vardır. Yani e, psikoloji lisansını bitirmiş, psikolog unvanını eğitimiyle hak etmiş ama uygulamasında, kişilik yapısında, şunda bunda hak etmemiş insanlar da vardır yani. Hani ona da e, bir, bir şey söyleyemiyorum ama e, hani sonuçta e, karşılaştığınız yanlış ya da rahatsız edici bir uygulama sizin o meslekle ilgili bütün ilişkinizi de zedeleyebiliyor ve çok daha büyük bir alanda e, olumsuz etkisi ortaya çıkıyor gerçekten.
Süremiz çok az kaldı Şebnemciğim. Bu verdiğin değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum sana. Ee, benim sorularım bitti.
Ben teşekkür ederim.
Senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
E, evet, bir şey eklemek istiyorum ben hızlıca. E, şimdi evde çok uzun zaman kalıyoruz ve e, bu çok uzun kalan zamanın içerisinde değişik e, davranış biçimleri ortaya çıkıyor. Bir tanesi şu, işte ben zaten çok da evde kalamıyordum. E, hazır evde kalmışken her şeyi yapayım. Yani evimin temizlenmesi gereken her yeri temizlensin, çeşit çeşit yemekler de yapayım. Bu arada bir hobi geliştireyim, işte onu boyayayım, bunu çizeyim, kitap da okuyayım, online eğitimlere de katılayım, televizyon da izleyeyim, film de seyredeyim, çocuğumla da ilgileneyim, eşimle de ilgileneyim gibi bir parçalanma, bir kendini parçalama durumu söz konusu oldu. Ee, yani bunun da e, Biraz bu dönemde nasıl rahat hissediyorsanız öyle yapmanın da önemli olduğunu düşünüyorum. Hay Allah, işte dolapları da temizleyemedim. Bak iki aydır da evdeydik, onu da yapamadım. Hala bir kitap okuyamadım. İşte hala bir resmi bitiremedim falan gibi kaygılarınız da olmasın. Elbette e, hayatımızın çok az döneminde rastlarız. Yani genellikle insanlar, özellikle çalışan insanlar sadece hasta olduklarında evde kalırlar malum. Hani şimdi hasta değiliz, evdeyiz ve keyifli şeyler yapmak istiyoruz. Tabii ki yapalım. E, elbette kendi hayatımızın içerisine bir hobi, işte ne bileyim günlük biraz kitap okumak e, gibi e, çok böyle kolaylıkla yapamadığımız şeyleri, her zaman fırsat bulamadığımız şeyleri elbette ekleyelim. E, ve biraz kendimize bakalım, e, biraz ruhumuza iyi gelen şeyler yapalım, daha çok müzik dinleyelim, e, işte ailece bir film keyfi yapalım, e, işte üç beş sayfa kitap okuyalım ama bunları yapamadık diye de kendimizi çok üzmeyelim. Yani eyvah geçti, süre de bitti, e, pandemi de sona eriyor, ben bu iki ayda hiç de bir şey yapmadım e, da olmasın. Ama başkalarına yardım etmek, e, mahallenizde yardıma ihtiyacı olan yaşlılar olabilir, ekonomik sıkıntısı olan insanlar olabilir. Bu duygularınıza ve size çok iyi gelecektir. Biraz renklerle uğraşmak stresinizi gerçekten azaltacaktır. Yani bir şeyleri boyayın, gerçekten iyi gelir. E, evinizin içerisini düzenlemek gerçekten stresinize iyi gelir. Ama hepsini bir arada yapmanız gerekmiyor. Yani kendinizi de çok böyle süper kahraman haline getirmeye gerek yok. Daha çok gülümseyin. E, daha güzel şeyler düşünün. E, kendiniz kadar çevrenizin sağlığını korumayı unutmayın ve e, özlediğiniz yakınlarınızı daha çok arayın. Ne diyeyim başka, bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum katılımcılara, sana.
Ben teşekkür ediyorum.
Bence biz bu programı birkaç kez daha yapalım. Gençlere hiç giremedik çünkü. Gençler var. Hatta bugün bizim öğrencilerden birisi şey diyordu. Evde iki televizyon varmış. Birisini annesi, birisi babası seyrediyormuş. Ama ona hiç televizyon <laughs> kalmıyormuş. Sevdiği bir şey olduğu zaman da izleyemiyormuş. Çünkü onlar da biliyorsun okuldan geldi. Bizde de doksan üç tane gencimiz var. Ee, sanırım bu yetmeyecek. Biz bir daha yapalım bunu diye düşünüyorum. Senin de uygun olduğun bir zamanda.
Olur tabii.
Katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Soruları gönderenlere de e, sana da verdiğim bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi sinyal gelmeye başlayacak, kapanıyor diye. Süremizi doldurduk çünkü. Çok çok teşekkür ediyoruz Şebnemciğim. Hoşça kal. Selamlar ufaklık.
Hoşça kalın. Ee, Ben de çok teşekkür ediyorum katılımcılara ve size. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz.